Tamamladım sonunda.
Raskolnikov uzaklaşırken düşünüyordu. Nerede okumuştum? Ölüm cezasında çarptırılmış biri sehpaya çıkmadan bir saat önce şöyle söylüyor. Ya da düşünüyordu. Yüksek bir yerde, bir kayanın üzerinde. Ancak iki ayağımı koyabileceğim bir yerde yaşayacak olsaydım. Dört bir yanım uçurumlarla, okyanuslarla çevrili olsaydı, fırtınalar zifiri karanlık olsaydı, kimsecikler olmasaydı yanımda. O daracık yerde öylece bir ömür binlerce yıl sonsuza dek yaşamak isterdim. Yaşayabilsem, yalnızca yaşayabilsem, nasıl olursa olsun yaşasam.
Gerçekten çok güzel.
Dostoyevski çok büyük yazar gerçekten.
Vallaha mı?
Sizce de yazdığı şeyler çok güzel değil mi?
Ee, umarım öyledir. Çünkü dünyayı güzellik kurtaracak.
Dostoyevski'den yine bir alıntı.
Dostoyevski'nin Budala romanında anlatmak istediği şey tam olarak bu değil miydi?
Ya, aslında orada anlatmak istediğim şey...
Ey kanka, kanka. Kankacığım. Beni arkadaşlarınla tanıştırmayacak mısın?
Ee, neyse kızlar, kalkalım isterseniz. Daha yayın evine görüşmeye gideceğim. Daha sonra devam ederiz. Hadi. Buyurun. Buyurun.